Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün tekrardan şişe videosuyla daha sizlerleyiz. Ben size demiştim değil mi şişe videosu daha sık gelecek diye. Baktım çok soru geliyor. Ben de sıklaştırmaya karar vermiştim. Daha 2 gün önce attık. 2 gün sonra tekrar şişe videosu. Umarım bu video da eğlenceli olur ve beğenirsiniz arkadaşlar. Ama öncesinde Instagram'ım berkay.x99, beni takip ederseniz çok sevinirim. Mesaj atabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Yorumları Ne yorum lan? Kardeşim ne yorumu? Fotoğraflarımı diyecektim. Neyse canlarım, çok fazla uzatmadan bence geçelim sorularınıza. Eğer sizin sorularınız bu videoda çıkmadıysa siz de bu videonun yorumlar kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Yani sorularınızı bekliyorum. Emre Korkmaz soru. La oğlum soru demeyin ya. Berkay Işık Dortmund'a transfer olunca orada gol kralı olup sonra PSG'ye gidip PSG'yi şampiyon yapıp gol kralı olur mu ne olur sor. Kafam yandı.
A few moments later.
Şişe Emre kardeşimizin anlattıklarını ben yapar mıyım? Ben zaten profesyonel futbolcu değilim ki lan. Amatör futbolcuyum. Yapabilir miyim? Lan bir git. Bir tarafından uyduruyor. Öyle bir şey yapamam arkadaşlar. Yağız Eren YT soru. Allah'ım al canımı. Trabzonspor UCL finaline kalıp kupayı kaldırır mı? Seviliyorsun Berkay Bey. Eyvallah, siz de seviliyorsunuz Caner. Kaldırır mı? Ah be, ucundan döndü. Yarı final görsün, yarı final. Kriya Yusuf, Konyaspor Konferans Ligi'nde finale kadar gelir mi? Seviliyorsun kral. Eyvallah canlar. Bakalım gelir mi? Gelir mi? Havadayken bir geliyor sandım. Masanın altından ah yaptı bana. Ege Felix. Doğru okudum değil mi lan? Evet, doğru okumuşum. Şişeye sor. Arkadaşlar ben bunu böyle kafama koyayım, tamam mı? Karşıma da bir tane nişancı alayım ama nişanı çok bilmesin. Nişanı çok bilmesin. Düğünü bilse olur mu? Yani çok iyi nişan alamasın. Karşıdan bana oku saplasın. Yani belki kafama gelir, ölürüm kardeşim. Ölürsem kurtulurum. Lan soru yazmayın ya. Direkt sorunuzu sorun. Lewandowski Fenerbahçe'mize gelir mi? Abi seviliyorsun lütfen lan, almazsan da canın sağ olsun. Eyvallah kardeşim, cansın, ben de senin. Şaka şaka. Şaka yaptım arkadaşlar, her şeyi ciddiye almayın. Gelir mi Lewandowski? Oğlum bunun ne dediği ne dediği bir rap gibi oldu. Ne dedin orada? <laughs> Bunun bir dediği bir dediğini tutmuyor ya. Fatih ile oyunlar. Oo. Soru. Arkadaşlar artık size demiştim ya hani bir şey yapacağım diye, artık onu yapıyorum. Hazır mısınız? Evet, çekin buraları, kayda alın. Evet. Hadi bakayım. Arkadaşlar atlıyorum artık. Buradan zıplayacağım. Bam, şişenin üstüne.
Anasının
Allah, koltuğu kırdık. Öyle bir şey yapmayacağım tabii. Yapacağım sandınız değil mi? Balotelli seneye Roma'ya transfer olur mu abi? Lütfen sor, soruyorum kardeşim. Balotelli Roma'ya transfer olur mu? Oo, demek ki kiralık gidiyor. <laughs> Tam durmadı yani, bir durur gibi yaptı. Demek ki kiralık gidip böyle yarım sezon kalıp gidecek. Kalıp gelecek. Kalıp gidecek mi? Berkay Işık'ın en büyük fanı. Oğlum bu benim lan. Fotoğraftaki benim lan. Fanım, canım benim. Canım fanım. Seni çok seviyorum. Sensiz bir ömür geçmez asla. Aslında seni biraz... Neyse, çok şairsel bir insanım, biliyorsunuz bunu. <laughs> Çok da duygusal, Allah kahretsin. Neyse canlar, gerçekten seviyorum sizi, şaka maka. Gelecek sezon 4 büyükler bak. Fanım olduğu nereden belli? Direkt soru moru yazmamış, gördün mü? Direkt soruyu soruyor. Soru. Bonus soru. Soru 3500. Soru 2000. Arkadaşlar direkt soruyu yazın. Gelecek sezon 4 büyükler dışında bir takım şampiyon olur mu? Ve Başakşehir kulübü dışında. He. Başakşehir dışında, 4 büyükler dışında hangi takım şampiyon olur acaba bilmiyoruz ama olur mu öyle bir şans? Olamazmış. Demek ki ya 4 büyükler ya da Başakşehir şampiyon olacak. Mehmet, Türkiye UEFA Uluslar Ligi'ni kazanabilecek mi? Lütfen al abi. Türkiye kazanır mı? Rahat ki ya, biz de gruptan lider çıkacağız. Zaten bu gruptan lider çıkamazsak anladınız siz. Yunus Emre Tekin soru. Ya arkadaşlar soru yazmayın. Soru yazın tabi ama soru diye belirtmeyin ya. Ben mal mıyım anlıyorum. Ya sanki orada soru yazsanız soru demesiniz. Ulan bu soru yazmamış. Geç! Geç, soru yazmamış mı yapacağım? Messi Beşiktaş'a... <laughs> Abi güldüm, kusura bakmayın ama abi Messi, Ronaldo, Neymar, Mbappe bunlar Türkiye'ye gelir mi ya? Ölseler gelmezler. Yaşlanmayı bırak. Ki yaşlanıyorlar artık da. Neyse. Hadi sorayım abi. Adettendir. Gelip gol kralı olur mu? Evet, şişe beni göt etti. CR7X Edit abi. Abi soru demeyeceğim demiş ben bir de. Lan oğlum soru demeyeceğim ben deyip yine abi soru yazdın. Mesut Özil kadroya geri gelir mi? Gelir mi? Gelir diyor ama ben çok geleceğini sanmıyorum. Çünkü Jesus yönetim ne diyorsa onu dedi. Yani yönetimde kadro dışı bıraktığına göre. Samet Demir abi lütfen al artık. Aldım kardeşim. Ben ileride çok iyi bir kaleci olur muyum? Aa, kalecisin demek. Umarım ileride çok iyi bir kaleci olursun kardeşim. Ama bu şeye bağlama yani. Bu düz de durabilir, yan da durabilir. Sen iyi bir kaleci olmaya bak. Samet iyi bir kaleci olur mu? Samet iyi bir kaleci olur mu? Sen baştakini alma. Bunu doğru gör kardeşim. Bu yani bu. Bak olur diyor. Bu bazen ipnelik yapabiliyor. Evet arkadaşlar, bu da son soruydu. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Yüzünüzde biraz bile tebessüm oluşursa ne mutlu bana. Sizleri çok seviyorum. Canımsınız, balımsınız, kaymamsınız. Karnım acıktı galiba, böyle çok bal kaymak bahsettik. Neyse canlar, Instagram'ım berkay.x99. Beni oradan takip edip mesaj atabilirsiniz. Sohbet ederiz. Ama kesinlikle takip edin. Sizden ricam bu. Ama etmezseniz de canınız sağ olsun. Ama edersiniz. Çok dolan başlı konuştum.
Allah'a emanetsiniz. Sizleri çok seviyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yapın ki bu videoların her hepsinde Türk Dil Durumu geldi kardeşim. Türk Dil Durumu. <laughs> Arkadaşlar konuştukça batıyorum. Ben videoyu kapatayım. Bildirimleri tüm yapın kısaca. Her videoda bildirim alın. Ben bir Türk Dil Durumu'na <laughs> anasını
Anasının
Türk Dil Kurumu'na gidip geliyorum. Bay bay.